Evet, İmam Malik, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace ve Darimi rahimehumullah nakletmişler. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, bir adam Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e şöyle sordu. Ey Allah'ın Resulü, biz deniz yolculuğuna çıkıyoruz. Yanımızda az bir miktar su taşıyoruz. O suyu abdest almakta kullandığımız zaman susuz kalıyoruz. Böyle bir durumda deniz suyundan abdest alalım mı? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buna cevaben huve tahuru ma'uhu el hillu meytetuhu buyurdu. O suyu temiz ve temizleyici olandır. Meytesi, ölüsü de helaldir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada sadece suyun durumu sorulduğu halde onun cevabını vermekle yetinmemiş. Bir de oradan çıkan, orada ölmüş deniz canlılarının yiyin, yenip yenemeyeceği sorusuna da cevap vermiş. Sorulmadan cevap vermiş. Ölüsü de temizdir buyurmuş. Buradan hareketle Şafiiler diyorlar ki denizde ölmüş olan her türlü balık temizdir. Dirisi zaten temizdir ama denizde ölmüşse yenir, temizdir demişler. Denizde yaşayıp başka bir ortamda yaşamayan canlılar diye bunu tamim edenler de olmuş. Sırf denizde yaşayanlar. İşte karides vesaire türü deniz ürünlerinin mübah olduğu görüşü de buradan geliyor Şafii mezhebinde. Hanefi'de mekruh biliyorsunuz bu deniz böcekleri dediğimiz bu böceklerin yenmesi. İşte midyeydi, istiridyeydi, karidesti vesaireydi. Bunlar Şafii mezhebinde mübah ve caiz. Bu rivayetten hareketle Şafiilerin denizde yaşayan ve balık adını verdiğimiz türlerin tamamı yenir mi sorusuna evet dediğini söylemek çok kanaatime göre mümkün görünmüyor. Çünkü artık bugün o denizlerin, okyanusların dibinin keşfedilmesiyle birlikte orada yaşayan ve adı balık olan nice canlılar görüyoruz ki bunların bir kısmı zehirli. Ben böyle bazen uyku hapı içip uyuma moduna geçerken şey izlerim, belgesel. Bazen bu deniz dibindeki yaşantıları falan izliyorum orada. Gerçekten ayrı bir alem. Yani deniz dibindeki hayat karadaki hayata göre bilemiyorum ama en az bu kadar çeşit ihtiva eden, tür ihtiva eden çok zengin, çok canlı bir hayat. Burada yaşayan bir takım balık türlerini gösteriyor, zehirli. Bu balığa yaklaşmayın, bu zehirli diye açıkça işin mütehassısları ikaz ediyorlar. Denizde yaşayan bir kısım başka canlılar, ahtapotlar, deniz yıldızları bilmem ne filan, bunlar hep zehirli yaratıklar. Dolayısıyla Şafilere göre denizde yaşayan her şey yenir, orada ölsün ölmesin fark etmez demek doğru değil. Bunu da ilk kaynağına atfettiğimizde şunu görüyoruz. İmam Şafii rahimehullah'ın anlayışına, mezhebine göre burada asıl olan Arapların tabiatı ve adeti fıtratıdır.
Araplar bunu yiyorsa yenir. Eğer şeriat buna bir istisna getirmişse o istisna kabul edilir. Öyle bir istisna yoksa Arapların cibiliyeti, tabiatı, fıtratı, adeti bunları yemek şeklindeyse bunlar yenir şeklinde bir anlayış var. Buradan Allahu alem tamim edilmiş. Tabi bu tür rivayetlerin de bunda etkisi var. Dolayısıyla bunu bütün deniz canlılarına yaymak, hatta bütün balık türlerine tamim etmek problemli olur diye düşünüyoruz. Vallahu alem. Buradan çıkan netice bahsimiz, babımız itibarıyla deniz suyuyla abdest alınır. Hatta İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki bir adam gusül abdesti almak niyetiyle ağzına burnuna su verip ondan sonra da denizin dibine batsa çıksa gusül abdesti almış sayılır. Çünkü asıl olan suyun bedenin her tarafına ulaşmasıdır. Suyun içine daldığı zaman, bütün bedenini daldırdığı zaman su her tarafına ulaşır. Gusül niyetiyle de yapmıştır. Bunu dolayısıyla guslü geçerlidir diyor.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gene Cenab-ı Hak'tan bize naklediyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, her kim benim bir velime düşmanlık ederse ben onun hasmı olurum. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soruyorlar, veli kimdir ey Allah'ın Resulü? Buyuruyor ki, İzâ ru'u zükirallah. Gördüğünüz zaman biri size Allah'ı hatırlatıyorsa o velidir. Şimdi böyle insanlara ne kadar çok ihtiyacımız var. Sokağa çıkıyorsunuz, eski devirleri düşünün. Sokağa çıkıyorsunuz, gördüğünüz bir adamın Allah dostu olması çok mümkün. Size Allah'ı hatırlatıyor çünkü. Kılığıyla, kıyafetiyle, yüzündeki tebessümle, yüzündeki hüzünle, konuşmasıyla, tavrıyla, davranışıyla size Allah'ı hatırlatıyor. Böyle insanlar ne kadar çoktu bizim coğrafyamızda, bizim toplumumuzda, bizim aramızda. Bu insanları gördüğünüz zaman bir kötü iş yapmak üzere olsanız bile ondan vazgeçiyordunuz. Aklınızdan geçen bir kötülük o insanı gördüğünüzde size hakim olamıyordu. Onun için tevbe ediyordunuz. O insan size Allah'ı hatırlatıyor. Şimdi geldiğimiz duruma bakın. Sokağa çıkıyorsunuz. Allah'tan sizi uzaklaştıracak ne kadar şey varsa hepsi orada var, mevcut. Dolayısıyla bu toplumun yeniden Müslümanlaşması, kimliğine yeniden sahip çıkması, aidiyetlerine yeniden bağlanması gerekiyor. Bunu yapmak için aramızda gördüğümüzde bize Allah'ı hatırlatacak insanları yetiştirecek. Bu insanlar böyle hüday nabit yetişmedi. Zannediyoruz ki biz hayatını okuduğumuz veliler, Allah dostları, bunlar böyle hüday nabit kendi kendine oldu. Kendi kendine olmadı.
Bu insanları yetiştiren ocaklar vardı, müesseseler vardı ve bu kesintisiz bir gelenek olarak bu ümmetin hayatında devam ediyor. Tekkelerin, dergahların ana görevi buydu. İnsanları eğitiyor, onların ruhunu şekillendiriyor, ahlakını güzelleştiriyor. Ondan sonra belli bir seviyeye geldikten sonra onu gönderiyor başka bir yere. Sen şimdi git bu ateşi orada yak ve orayı ıslah etmeye, imar etmeye, tamir etmeye sen orada görevlisin diye onu oraya gönderiyorlar. Böyle bir muazzam teşkilat yapısı vardı yani. Bu ümmet iki temel unsurunu kaybetti. O temel iki unsuru kaybettikten sonradır ki iki yakamız bir araya gelmiyor. Bunlardan biri işte bu gönül adamlarıydı. Bakın şimdi aramızda bu iki sınıf insan yok. Ve bu iki sınıf insanın eksikliğini aslında yaşıyoruz. Aramızdaki her türlü problemin teke irca edilmesi mümkündür, o da budur. Bu insanlar aramızda olsa, toplumu canlı biçimde kıvamda tutsa, istikamette tutsa, onların herhangi bir şey yapması gerekmiyor. Normal hayatın akışı içerisinde aramızda olmaları bile yetiyordu yani. Dolayısıyla bunları ne yapıp yapıp ümmet yeniden hayatına sokmak zorundadır. Bu insanları yetiştirecek ocakları ihya etmek zorundadır. Kimliğimiz, varlığımız, hayatiyetimiz buna bağlı. Cenab-ı Hak ayaklarımızı kaydırmasın.
Gene İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakletmişler. Demiş ki Ebu Hureyre Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim. Ateşin dokunduğu şeylerden dolayı abdest alın. Yani ateşte pişen şeyleri yediğinizde ondan dolayı abdest alın. Kâle Şeyhül İmamul Ecel Muhyi Sünne rahimehullah, İmam Bagavi, kitabımızın asıl metninin sahibi İmam Bagavi rahimehullah, bu hüküm mensuhtur diyor. Onu nesheden de İbn Abbas radıyallahu anhuma hadisidir. Buna göre Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir koyunun but kısmını yemiş, sonra abdest almadan namaz kılmış. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın gözlemi bu, onun rivayeti. Dolayısıyla diyor İmam Begavi, yukarıdaki hadis bu hadisle neshedilmiştir. Bu hadis üzerine de ulemamız epeyce bir konuşmuşlar. Abdest alın emri burada ne anlama gelir? Demişler bir kere vudu sözlükte yıkanmak, temizlenmek demek. Dolayısıyla tevadda'u mimma messetin nar emri burada namaz abdesti olarak anlaşılmayabilir demişler. Yani
Elinizi ve ağzınızı yıkayın anlamına da gelir demişler. Ateşte pişen bir şey yediğiniz zaman işte muhtemelen yağlıdır vesairedir. Ellerinize onun yağı geçer, ağzınıza geçer, dudaklarınıza geçer, yağlanır. Dolayısıyla bundan dolayı elinizi ağzınızı yıkayın demektir. Bir kısım alimler de demişler ki buradaki vudu emrini ıstılah anlamının dışında olduğunu gösteren bir karine, bir delil yoksa abdest olarak anlamak gerekir. O zaman buradaki emre dönüp bakmak lazım. Tevatta'u emri, abdest alın emri. Vücub mu bildirir, istihbap mı bildirir, teşvik mi bildirir? Teşvik bildirir demişler. Yani ateşte pişen bir şey yediğiniz zaman abdest alın. Her vesileyle zaten abdest alıyor gerek Efendimiz gerek sahabe-i kiram. Ateşte pişen şeylerden dolayı da abdest alın demiş olabilir diyor bir kısım alimler. Diğer bir kısım alimler de diyorlar ki hayır, önceden ateşte pişen şeylerden dolayı abdest almak gerekliydi. Daha sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin fiiliyle, ki ahir fiili budur, bu emir neshedilmiştir. Buradaki vücub neshedilmiştir. Çünkü kendisi koyun eti yemiş, ateşte pişmiş koyun eti tabi, yemiş ve abdestini tazelemeden namaz kılmıştır. Dolayısıyla bu hadis mensuhtur demişler.
İmam Tirmizi ve İbn-i Mace rahimehumallah nakletmişler. Übey İbn-i Kâb radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki abdest alanlara musallat olan bir şeytan vardır. Ona velehan denir veya başka bir okuyuşta velhan. İnsanlara vesvese veren bu şeytan sebebiyle suyun vesvesesinden sakının. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz abdest alanlara vesvese veren bir cinni şeytandan bahsediyor. Ve o abdest alan kişilere acaba azaları tam yıkadım mı? Acaba üç kere mi yıkadım? Beş kere mi yıkadım? İki kere mi yıkadım? Şeklinde vesvese veren bir şeytandır. Onun vesvesesinden sakının. İmam Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet etmişler. İmam Tirmizi bu rivayeti naklettikten sonra şöyle bir bilgi vermiş. Bu garip bir hadistir. Yani isnadının bir yerinde bir ravi tek kalmış. İsnadı çok da sağlam değil. Bir ravinin bir hadisin isnadında tek kalması başlı başına bir kusur değil. O ravi güvenilirse, sikaysa hadis sahih olur. Ama burada isnat da kuvvetli değil demiş İmam Tirmizi. Çünkü demiş İmam Tirmizi bu hadisi harice dışında, harice isimli ravi dışında müsnet olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ulaştırılan bir senetle
Nakleden kimse yoktur. Sadece Harice böyle nakletmiş. Bu zat Harice de ashabımız nezdinde hadis uleması nazarında kuvvetli bir ravi değildir demiş. İmam Tirmizi'nin bu rivayeti sevk ettikten sonra söyledikleri burada nakledilenlerden biraz daha fazla. Orada İmam Tirmizi aynen şöyle söylüyor. Bu bapta Abdullah İbni Amr ve Abdullah İbni Mugaffel'den nakledilmiş hadisler de vardır. Übey bin Kâb rivayeti burada sevk edilen bu hadis garip bir hadistir. İsnadı kuvvetli ve sahih değildir demiş. Ehli hadis nazarında harice dışında bu rivayeti müsnet olarak nakleden kimse bilmiyoruz. Şu kadar var ki bu rivayet Hasan-ı Basri'den birçok senetle onun sözü olarak nakledilmiştir. Yani abdest alanlara musallat olan Velhan veya Velehan diye bir şeytan vardır. Onun vesvesesinden sakının sözü Hasan-ı Basri'ye aittir ve ondan birçok senetle gelmiştir. Bu bapta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sahih yollarla gelmiş herhangi bir rivayet yoktur. Bu adı geçen Harice isimli ravi hadis uleması nezdinde kuvvetli biri değildir ve da'afehu İbnül Mübarek. Abdullah İbni Mübarek de bu zatı tazif etmiş, zayıf olduğunu söylemiş. Evet, bu izahattan anlaşılıyor ki bu rivayetin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözü hadisi olarak nakledilmesi doğru değil. Ondan bu söz sabit değil. Hasan-ı Basri'nin sözü olarak sabit. Hasan-ı Basri rahimehullah şöyle diyor: abdest şeytanı velhan veya velehan olarak adlandırılır. Abdest esnasında insanları güldürür veya abdest alan insanlara vesvese vermek suretiyle onların üstüne güler. Bunu İmam Beyhaki Sünenül Kübra'da nakletmiş. Abdest alanlara musallat olan bir şeytanın varlığı ve bunun adı akılla, bilimle, araştırmayla vesaireyle bilinecek bir şey değil. Hasan-ı Basri rahimehullah Hazretleri böyle bir söz söylediğine göre bunu mutlaka birinden duymuştur da söylemiştir. Kimden duyduğunu burada bu rivayette nakletmemiş. Keşke böyle bir bilgi bize sahih bir senetle gelseydi ve biz de bunu abdest alanlara musallat olan böyle bir şeytan vardır diye minan içerisinde söyleyebilseydik. Ama tabi İnsan düşünüyor, böyle bir bilgiyi Hasan-ı Basri nereden almış olabilir? Ya başka bir tabiinden aldı veya sahabiden aldı. Fakat isimlerini açıklamadığı için onun bir kısım mürsel rivayetleri konusunda da esasen hadis ulemasının çekinceleri var, tenkitleri var. Dolayısıyla doğru olan bu sözü Hasan-ı Basri'ye atfedip orada bırakmaktır. Kimden aldığı ortaya çıkana kadar.
İmam Buhari ve Müslim gene rahimehullah müttefikan rivayet etmişler. Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor ki enne imra'eten sevdâe kânet tekummul mescid ev şâbben. Rivayette birisinden bahsediliyor. Siyahi birisinden. Bir kadın olduğu da nakledilmiş. Bir genç olduğu da, bir siyahi genç kız veya bir siyahi delikanlı olabileceği de nakledilmiş. Arapçadaki bu zamir farklılığı dolayısıyla rivayette de böyle fekadaha ev fekadahu şeklinde gelmiş. Yani o siyahi kızı veya o siyahi genci Efendimiz bir süre bulamadı. Yani ondan gizli kaldı. Dolayısıyla onu sordu, nerededir bu genç kız veya bu delikanlı nerededir diye sordu. Fekalu, dediler ki mat, öldü. Gale, Efendimiz buyurdu ki efela kuntum adentumuni bihi. Onun öldüğünü bana haber vermeniz gerekmez miydi? Niye haber vermediniz? Fekennehum saggaru emraha ev emrahu. Sanki o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ölüm haberi verilmeye değmez birisiymiş gibi davrandılar. Yani Efendimiz'i bununla meşgul etmeyelim, biz yıkar kefenler, namazını kılar defnederiz diye düşündüler. Küçümsediler onu. Fekale, Efendimiz buyurdu ki dulluni ala kabrih. Beni onun kabrine götürün. Onlar onu, Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam onun kabrine götürdüler. Kabirdeyken Efendimiz onun üzerine namaz kıldı. Sonra buyurdu ki hiç şüphe yok ki bu kabirler kabirde yatana, içindekine kapkaranlıktır. Karanlıklarla doludur, kapkaranlıktır. Ve Allah Teala şüphe yok ki benim onlara salatım ile onları nurlandırır, aydınlatır. Bu hadis-i şerif sanki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabrine ya da cenazesine namaz kıldığı kimseleri anlatıyor gibi. Ama burada biz salat kelimesini en geniş anlamıyla alırsak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetine salatından bahsetmemiz daha uygun olur gibi geliyor bana. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bize salat eder ve onun bize salatı bizim için sekinettir, itminandır. Dolayısıyla kabirde yatanlar için de onun salatı, bize salat etmesi, kabirde yatanlar için de itminandır, sekinettir.
Bu mazhariyeti sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine cenaze namazı kıldığı kimselere hasretmeye doğrusu benim gönlüm razı olmuyor. İfadeyi de böyle kayıtlamak zorunda değiliz. Çünkü İnna Allah Teala yunevviruha lehum bi salati aleyhim. Çoğul konuşmuş Efendimiz. Dolayısıyla sadece onun üzerine cenaze namazı kıldığı kimselere değil, onun salat ettiği kimselere bu müjdeyi tamim etmek, teşmil etmek sanki daha uygun gibi görünüyor. Vallahu alem. Burada tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sahabe-i kirama da bir ders vermiş. Yani insanları yaptıkları işten dolayı, ekonomik durumlarından ya da fizik özelliklerinden dolayı küçümsemeyin, ayrıştırmayın. İnne ekremekum indallahi etkakum gereği Allah nezdinde sizin en ekreminiz, en kıymetliniz, takvası en fazla olanınızdır. İnsanları bu, bu özelliklerine göre değerlendirmeyin.
İmam Müslim rahimehullah Cabir bin Semure radıyallahu anh'tan naklediyor. Cabir bin Semure, Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'ın yeğeni, kız kardeşinin oğlu. Diyor ki bir adam Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e şöyle sordu. Koyun eti yedikten sonra abdest alalım mı? Kâle in şi'te fetevatta ve in şi'te felâ tetevatta. İstersen abdest al, istersen alma. Şimdi bu soruyu bir evvelki hadisle birlikte düşündüğümüzde demek ki bir zamanlar ateşte pişmiş şeyleri yedikten sonra abdest almak gerekliymiş. Bunu anlıyoruz ki o adam da, o sahabi de bunu soruyor. Sahabinin burada kimliği belirtilmemiş. Fakat bunun bir zararı yok. Tabi sahabe udul olduğu için burada o soruyu soran kişinin kimliği önemli değil. Kaldı ki hadiseyi Cabir İbni Semure radıyallahu anh gözlemiş, nakleden de o. Dolayısıyla buradaki bu kişinin, sahabinin kimliğinin bilinmemesi bir zarar vermiyor hadisin sıhhatine. Evet, koyun etinden dolayı abdest alalım mı? İstersen al, istersen alma buyurmuş Efendimiz. Adam tekrar sormuş. Ene tevatta'u min luhumil ibil. Peki deve etinden dolayı abdest alalım mı? Kale Efendimiz buyurmuş ki naam fetevatta min luhumil ibil. Evet, deve etinden dolayı abdest al. Adam gene devam etmiş. Usalli fi marabidil ganem. Koyun ağıllarında namaz kılayım mı? Kale naam. Evet buyurmuş Efendimiz, kılabilirsin. Adam tekrar sormuş. Usalli fi mebarikil ibil. Deve ağıllarında namaz kılalım mı? Kılayım mı? Kale la. Efendimiz hayır buyurmuş bu defa.
Şimdi buradan ne anlamak lazım? İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah bu hadisin zahirini esas almış ve demiş ki deve eti yiyen bir kimsenin abdest alması gerekir. Yani bu şu demektir: deve eti yiyenin abdesti bozulur, namaz kılmak için abdest almalıdır. Onun dışındaki alimler, imamlar bunun elleri ve ağzı yıkamak şeklinde anlaşılması gerektiğini söylemişler ve öyle hüküm vermişler. Acaba neden koyun etinden dolayı Efendimiz bunu emretmedi de deve etinden dolayı emretti? İçinizde deve eti yemiş olan var mı? Tecrübe edenlerin söylediğine göre deve etinde koyun etine vesaireye göre daha ağır bir koku, bir tat, bir koku varmış. Doğru mudur?
Hocam evet, e, bir selefi arkadaşlarımız vardı.
Evet.
Yani bugünkü günümüze göre selefi.
Evet.
E, davet etmiştiler. Orada da deve etinden bir yemek vardı. İşte biz deve etini yedik. Sonra namaza duracaktık. Akşam namazıydı, mağrib.
Evet.
Onlar dedi işte abdest alalım dedi. Yeni, yani abdestimizi e, tazele, tazeleyelim dediler. Biz dedik ki ne gerek var yani abdest, abdest olacak bir şey bulmadık yani durum yok.
Evet.
Dedi yok dedi yani evet hadis var dediler.
Hadis var.
Hadis söylediler. E, dedi, yani işte e, tazelemek gerektiğini şey yaptılar. Ve onlar tazeledi, biz tazelemedik.
Evet.
E, İmam da bizim arkadaş olacaktı. Onların e, adamlarından biri geçti imam.
Evet. Yani dayatmadıkça problem yok bu tür şeylerde ama dayatınca sorun çıkıyor işte. E bu hadis var da hadisi senin anladığın gibi anlamak zorunda mıyım ben? İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah tek kalmış burada. Diğer imamlar ona katılmamışlar. Yani bu buradaki tevatta'u emrinden, ifadesinden maksat elinizi ağzınızı yıkayındır demişler. Üç imam öyle demiş. Belki bilmiyorum, normal bir Hanbeli olsa bunu yapmazdı ama Selefi <laughs> olunca işin rengi değişiyor tabii. Evet, yiyenler öyle diyorlar. Deve etinde diyorlar koyun etine göre daha ağırdır, bir ağırlığı vardır, bir de kokusu vardır. Dolayısıyla o sebeple Efendimiz ellerin ve ağzın yıkanmasını söylemiş olmalıdır. E, sahabinin koyun ağılında namaz kılayım mı sorusuna Efendimizin evet kılabilirsin demesi, tabi biz burada ahırı kastetmiyoruz. Burada kastedilen ahır değil. Ağıl başka, ahır başka biliyorsunuz. Böyle bir çeperin içinde hani koyunlar özellikle yaz e, havaları mevsimin uygun olduğu zamanlarda bir çeperin içinde bulunurlar. Çitle çevrilmiş bir alanın içinde bulunurlar. İşte o alanda temiz olan, o alanın temiz olan yerinde namaz kılınır mı diye sormuş sahabi. Efendimiz de evet buyurmuş. Deve ağılı söz konusu olunca niye Efendimiz acaba nehyetmiş, hayır buyurmuş? Şarihler diyorlar ki çünkü koyun uysal bir hayvandır.
Namaz kılana müdahale etmez. Yani tepinmez. Ama deve öyle değildir. Devenin nerede, ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Namaz kılarken orada kişiye zarar verebilir. Dolayısıyla Efendimiz bunu ihtiyaten yasaklamıştır. Yoksa burada deve ağılında namaz kılmak caiz değildir diye bir hüküm buradan çıkmaz demişler alimler.